Girdin mi? Şimdi esnaflarımızı gezmeye devam ediyoruz. Burada Ulubey'de bir esnafımız var. Onu tanıyacağız. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ali Aydın. Çakır Ali.
Namı diğer Çakır Ali.
Evet.
Şimdi ne iş yapıyorsun abi sen? Kendini bir anlatır mısın?
Ben kamyonet yaparım. Minibüsten kamyonet yaparım. Keserim, süslerim, püslerim. Hep vatandaşları kandırırım.
Mahallen neresi?
Mahallem Ulubey Aydınlar Mahallesi.
Nasıl kesiliyor bu kamyonetler bir anlatır mısın?
Bu kamyonetler de yoluna gitmeyen artık malından bıkan satıyor abi işte şöyle bir gariban abi arkadaşlara.
Evet.
Biz de gelip yapıyoruz bunları. Şeklini değişiyor. Yani bir bayan nasıl kuaföre giderse saç bakımı, kaporta bakım, döşeme, kasa, boya, elektrik ne gerekirse yapıyoruz A'dan Z'ye.
Kaportasını mı değiştiriyorsun? Ha, sıfırdan arabayı yapıyoruz diyorsun.
Elimizden geldiği kadarıyla.
Motoru?
Motoru biz yapmıyoruz abi. Mal sahibi yaptırıyor ona.
Ha, motoru da dışarıda yaptırılıyor. Ama ondan sonraki bütün her şeyini ben yaptırıyorum diyorsun.
Tabii. Tabii biz kaportasını, boyasını, cam, çerçeve, döşeme, kasa, kamyonete çeviriyoruz minibüsü.
Kamyonet üzerine. Şimdi diyelim ki ben bir kamyonetim var, getirdim sana. Eski, kesilecek, yapılacak.
Evet.
Komple döşemesini, şununu, bununu kaça mal oluyor abi?
Abi biz on beşten on yedi buçuk arası değişiyor.
Komplesi ama.
Evet.
Sade kasa değil.
Komple adam getiriyor, tekrar marşa basıp alıp gidiyor.
Çift kabin, tek kabin fark ediyor mu?
Tek kabin tabii ki arasında bir iki milyar fark var.
Şimdi ben on yedi bin lira masraf yaptım.
Evet.
Arabayı dört dörtlük yaptırdım.
Evet.
Arabayı kaça satacağım?
Modeline göre.
Ama sıfır olmuyor mu?
Sıfır olsun. Modeline göre. Mesela şu araba iki bin bir model. Şu arkadaşı kandırdım. Onu da çek abi bak. Şunu da al gündeme.
Tamam. Hı.
Buna ben kırk beş bin beş yüz liraya verdim o arabayı.
Seni kandırmış abi. Bir de şurada bir abimiz var. Onu tanıyalım. Selamünaleyküm. Sizi bir tanıyabilir miyiz abi?
Aleykümselam abi. Ben Gürgentepe Tikerceköy Aşağı Mahalle.
Ha, Tikence.
İrfan Kır. Evet.
Evet, komşuymuşuz yani.
Evet, komşuyuz.
Sen ne yapıyorsun abi burada?
Ben e, burada arkadaşla araba pazarlığı yapmıştım. Onun yapılmasını bekliyorum. Yani
Kaç liraya pazarlık yaptın?
Daha önce aldığım araba aldım da anlat.
kırk beş buçuk milyara anlaştım. Daha önce daha önce yine araba almıştım bu arkadaştan.
Artı arabayı da sen mi aldın?
Bu araba arkadaşın yapmış olduğu işlerden çok memnun olduğum için yeniden bir daha yaptırdım.
Şimdi sen araba aldın, buna getirdin.
Evet.
Arabayı kaça aldın?
kırk beş buçuk milyara aldım. Bu arabayı mı?
Hı.
otuz milyara aldım. on yedi bin lira kesim. on altı buçuk milyara kesim.
otuz milyarlık araba, yani diyor ya işi bitmiş yola gitmeyen arabalar diyor ya.
Evet.
Şimdi otuz bin liraya yola gitmeyen bir araba aldın.
Evet. Kestirdim. Burada.
Aldığın araba neydi? on beş miydi? Transit on beş kapalı kasaydı.
Bu iki bin bir. Aldığım araba bu.
Aldığın araba bu. Bir dakika, burada bir şimdi bir çelişki var, ben anlayamadım. Şu Ç- Çakır Ali bir izah etsin. Arabayı da mı sen sattın abi arkadaşa?
Şimdi ben bu arabayı S B Tirebolu'dan aldım.
Sen aldın.
Ben aldım. Bu araba kesilecek bir araba değildi. Orijinal Travella minibüs bu.
Bu arkada bir esnaf arkadaşımız, bu arkadaşlar da daha önce altı sene önce bir kamyonet yapıp verdim. Onun re-, revizyon işi vardı, tekrar bakıma getirmişti.
Hoşuna gitti.
Sıra bekliyordu. Bu arkada, arkada, arka tarafta bir motorcu arkadaşımız bu arabamı benim ona met etmiş. Geldi, ben dedi bu arabayı alacağım. Dedim ben buna motoru yapılacak. Olsun ben yaptıracağım. Diferansiyeli ötüyü olsun yaptıracağım. Sen bana bunu yap ver dedi.
Şimdi o zaman motor diferansiyelin yapımı hariç arabanın alımı, yapımı, kesimi, biçimi her şeyi kırk üç buçuk mu?
Ben kırk beş buçuğa verdim buna.
kırk beş buçuğa verdin. beş lirada motor masrafı yapsa elli bin lira. Değer mi abi?
elli milyar. Değer.
Kaç?
Benim için değer.
Peki satsan bana şimdi kaça satarsın bu arabayı?
Yine bunlar aynı. E, piyasası kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Buradan alma, aşağı alma şansın yok.
Hemen üç lira kar koyuyorsun yani.
Ya şimdi biz de burada <laughs> diğer sobayız bu kadar da olacak yani.
kırk beş buçuk, kırk altıya verir misin abi arabayı?
Veremem, ihtiyacım var. Ben biniciye.
kırk yedi?
Verme şansım hiç yok. elli de versen, elli milyar desen verme şansım yok.
kırk yedi buçuktan yukarı çıkmam.
Ben çünkü ihtiyacım var.
Allah.
İyi tamam.
Ne iş yapıyorsun abi sen?
Ben e, hayvancılığıyla uğraşıyorum. Ahırım var. otuz hayvan arasılık. E, kurbanlık, kasap malı, damızlık mal, karışık bakıyorum.
Köyde bakıyorsun.
Evet.
Anladım.
Saman fiyatları da vurdu. Yükselç bayağı bir arttı.
bin iki yüz lira olmuştu abi.
Şu anda bin iki yüz lira. Yem çuvalı seksen beş lira. Yani altından kalkamıyoruz. Yani çok süt de üretiyoruz, yağsını da yapıyoruz, besliyoruz.
Süt üretiyor musun? Peki hangisi daha karlı?
Yani
Süt mü et mi?
bizce kurban daha karlı. Kurban fiyatları iyi giderse kurbandan para kazanma, yani ekmek parası alma şansımız var.
Geçen sene kaç liradan gitti kurbanın?
Geçen sene tosun kırk beş elli öyle gitti. Bu sene de yine aynı olur.
Peki bu sene aynı mı olur?
Değişiklik olmaz bence.
O zaman karı nerede abi bunun?
Abi karı şimdi işte alışmışız. Yapacağımız başka bir iş yok. Bunu yapmak zorundayız. Zarar da olsa kar da olsa bu işin içinde yoğuşuyoruz.
Anladım. Ali abi diyeceğim başka bir şey var mı bize?
Canınızın sağlığı, teşekkür ederim.
Sen sadece minibüs mü kesiyorsun?
Ben sade minibüs yapıyorum.
Transporter şu bu.
Yok.
Sadece trans üzerine.
Sade transit, Ford Transit üzerine çalışıyorum.
Peki abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ulubeyli esnaflarımızı gezmeye devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.